Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir akşam iş çıkışı yine yollardayız. Klasik sözümüz, yollardayız. Voge S R üçümüzle yollardayız. Ve E beşe çıkıyorum şu anda. Bakalım iftar saati yine E beş ne alemde. Bu taraf güzel gözüküyor. Ancak ben buradan gitmeyeceğim. Şu sağdan gireyim. Köprünün altından karşıya geçeceğim. Aynen bu şekilde. Burası da Büyükçekmece Gölümüz tabii ki. Şuradan köprünün altından geçiyoruz. Nereye? Avcılar istikametine doğru. <clears throat> Hava maşallah çok güzel ya. Yumuşak, serin bir hava. Çok güzel, kaliteli. Bak ters yönden gelen amcam. Motorcu olmak ters yönden gelmeyi gerektiriyor diye söylüyorlar. Şu vizörümüzü de kapatalım. Tamam, hava güzel ama rüzgar da vuruyor. Şuradan da sağa doğru bir giriş yapalım. E beşten çıkalım. Bu sefer içeriden gidelim bakalım. Büyükçekmece'nin içinden şöyle sahil tarafından hafif hafif turlaya turlaya gidelim. Şu karşısı da Büyükçekmece Belediyesi arkadaşlar. Saray gibi bir bina. Kocaman. Burada ordu evi vardı, yıkmışlar ya. Allah Allah. Yoksa burası mı ordu evi? Ben de karıştırdım. Epeydir geçmiyorum bu taraflardan ben de.
Burası da ne? Eser Otel. Şöyle sağdan bir gireyim bakayım. Yavaş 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 yavaş. Şimdi iftar saati ya, bayağı bir şey yoğunluk oluyor. Herkes evine yemek yemeye gitmeye çalışıyor. İşte motorun en güzel özelliği bu. Abi durmak yok. Yavaş yavaş da olsa gideceksin. Zaten e, insanın canı durdun mu sıkılıyor. Araba olsaydı şimdi duracaktık. Bekleyecektik. Önümüzdeki gitsin. E, gitsin de biz de geçelim. Biz de gidelim. Şimdi motor olunca sağdan veya soldan hızlı gitmeye gerek yok. Yavaş yavaş. Tatlı tatlı böyle geçmek güzel oluyor. Yani en azından hiç durmuyorsun ya. Durmayınca canın sıkılmıyor. Sürekli yoldasın böyle. Durmuş hissin yok yani araba gibi. Güzel tarafı bu. <clears throat> Ya işte motorun da neyi var? Kaza olayı var. Allah göstermesin. Kaza olayı kötü. Kaporta yok, bir şey yok. Herkesin dediği gibi. <clears throat> Ama yavaş yavaş gitmek gerekiyor işte. Şöyle soldan bir bakayım, sağdan. Biraz dar her yer. Geçiş zor oluyor. Şöyle soldan bir kapatalım bakalım yavaş yavaş. Şöyle sağdan sağdan. Burası Büyükçekmece sahil arkadaşlar.
Şu motorcu geçsin diye durdum. Arkamda biri olunca böyle motorcu falan da olsa darlanıyorum anasını satayım. Bak burada bir trafik sıkışması var. Uf. Şöyle sağdan bir geçelim bakalım. Motor da olsan bazen takılıyorsun illaki ya. Yani illaki takılıyorsun. Her zaman yolun boş olmuyor. Şöyle bunun arkasından devam edelim yavaş yavaş. Dediğim gibi burası Büyükçekmece sahil yolu. Hemen şöyle sağ tarafa girdiğimizde deniz, kumsal. Yazın çok kalabalık oluyor. <clears throat> Voge S R üç. Kaç kilometredeyim arkadaşlar? Kaç bu ya? sekiz yüz kilometredeyim. <coughs> Bakıma, e, rodaja iki yüz kilometrem kalmış. Ondan sonra şöyle deniz.
Bırakma beni, insanlar kötü. Saatlerimiz de saat on dokuz sıfır sıfırı gösteriyor. Şöyle bir yardıralım bakalım. Korna basmasak çıkacak. Burada da ışıklar var. Burası Gürpınar Opet Petrol Ofisi'nin oradaki ışıklar. Şöyle sağdan kaçmayı deneyeceğim bakayım. Girebilirsem. Ama giremeyeceğim gibi duruyor. Şöyle sağdan girelim. Işıklara takılacaktık büyük ihtimalle. En azından buradan kestirmeden yardırırız. Şuradan geçsek. Şöyle bakalım kestirme oluyor mu? Tam bildiğimden değil de bakarsanız tutar. Omuz üstü bakış. Sağ sinyalimiz. Ondan sonra buradan sola döneceğiz. Burası belki biraz sıkıntılı olabilir. Bir görelim, öyle girelim. Evet, şöyle girdik. Hemen şöyle sağdan devam edelim. Yavaş yavaş veya hızlı hızlı. Şimdi buradan nereye çıkıyoruz? Beylikdüzü.
Yol boş olunca da güzel oluyor ya. Rahat rahat gidiyorsun. Ama sürekli ayna kontrolü yapıyorsun. Gene rahat yok yani. Araba olsa sanki bu kadar ayna kontrolü yapmıyordum ya. Motorda nedense aynalara böyle dakikada bir gibi bakıyorum gibi. Bir sağa bir sola. Arabayla niye yapmıyorduk? Arabayla şey vardı o zaman. Dikiz aynasından dolayı belki. Sürekli bakıp durmuyorduk sağa sola. Ne bileyim ben de anlamadım. Evet, yeşili yakaladık. Turuncuda geçtik. Kırmızıda geçtik mi bilmem. Cezalar çok yükselmiş. Bence cezaların yükselmesi iyi ya. Uysunlar abi kurallara. Herkes uysun. Herkes kaskını taksın. Ondan sonra trafik ışıklarına, levhalarına, her şeye uyulsun. Ha, ehliyet konusu yanında olması gerekiyor ya ehliyetin. Ehliyeti olmayınca ceza kesiyorlar. Anasını satayım, aslında ehliyetini sistemden görüyorlar. Yanında olması şart değil ki illaki. Ben onu anlamıyorum yani. O olaya hak vermiyorum. Ha, ehliyetin var abi, sistemden görüyorsun zaten. Yanımda mı olması gerekiyor illa? Bak yayaya da yol vermedim. Bunun da kim bilir cezası kim bilir kaç para olmuştur. <clears throat> Şöyle sağdan dönelim. Bilmem kırmızıda geçmenin cezası şu olmuş. Kask tasma, takmamanın şu olmuş. Ehliyetsiz kullanmanın şu olmuş. Bir de şey, senede altı hak veriyorlar galiba. Katlaya katlaya gidiyor ceza. Öyle bir şey var. Ama dediğim gibi yani ehliyet, ehliyetsiz kullanması lazım insanın bunu. Yani şöyle unutmuş olabilir evde kardeşim. Dükkanda unutmuş olabilir. Ama sen sistemden görüyorsun ehliyeti var mı, aktif mi, açık mı? Aslında her şeyi görüyorsun. Niye yanında olması şart ki onu anlamıyorum. Bir de o yüzden ceza. Bir de bağlıyorlar galiba. Öyle bir şey mi var? <clears throat> Şu Beylikdüzü'ne de geldik. Abi bu binalar ne böyle ya? Ne kadar yüksek binalar ya. Beylikdüzü'nün her yeri böyle. Şuraya bak. on beş katlı, yirmi katlı. Abi bir binada bir köy yaşıyor. O derece. Allah korusun ya. Çok korkuyorum bu şeyden. Deprem olayı filandan. Bu kadar yüksek binalar. Ah, illaki bir gün göreceğiz ama Rabbim hepimizi korusun. Baksanıza şu binalar arkadaş. Burası da Beylikdüzü Kolon Hastanesi, Kolon Hospital. Abi, o, bu kasisler de çok zıplatıyor ya. Şöyle sağdan da girelim. Öndeki amcam kararsız kalıyor sanki. Kararsız kararsız gidiyor. Ne yapacağı da belli değil. Sola girecek. Aslında şu sinyal vermeyenlere de ceza olsa ne güzel olur ha. Sinyal vermiyorsun, pat yapıştır iki bin lira. Katlaya katlaya git beş bin lira. O sinyale de bir ceza olması lazım. Onu es geçmişler gibi gördüm. Belki vardır bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, iftar saatine yetiştik. Biraz böyle geze geze yolu uzata uzata geldik. Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli kullanmayı unutmayın. Allah herkesi korusun. Hoşça kalın.